Lan ben satanist miyim? Kedilere niye kafayı takayım? Ben de süt veriyorum, ben de ekmek veriyorum. Profesör ha. Ben şimdi başıma bir profesör koysam beni dinleyeceksiniz de. Başımda sarık olunca lan acaba mı diyorsunuz yani? Bak burada ben elhamdülillah sizin bereketinizle birbirimizi samimi sevmemizden dolayı bir konuşma yapmıştım yıllar evvel.
Her taraf kedi maması dolu. Ya arkadaş sen bu kediye mamayı tıkıyorsun tıkıyorsun tıkıyorsun. La bu fare yiyecek ya. Bu fare yiyecek ki farenin taşıdığı mikrop insana bulaşmayacak. Ekolojik denge bu demek.
Mesele neydi biliyor musun? Bayram vaazıydı herhalde. Kedi meselesi. Kedi. Ne dedim burada? Dedim ki ya dedim bu kedilere mamaları veriyorsunuz. Kediler malak gibi yatıyor. Lan fare de tutamıyor bunlar. Bu sefer ortalık fare kaynıyor dedim. Bir ay sonra Esenyurt'ta fare istilası patladı zaten. Sonra biz de onu paylaştık falan. Hayvan hakları bize dava açtılar. Bu kedilere kafayı takmış. Lan ben satanist miyim? Kedilere niye kafayı takayım? Ben de süt veriyorum. Ben de ekmek veriyorum. Ama ekolojik denge diye bir şey var. Şimdi hayvanın değeri insanın değerinden daha üstün olduysa bu devirde ben ne yapayım yani? Rezilliğin bini bin para. Kedi dediğin hayvan kuaför ücreti olmuş üç bin lira. İnsanlarınki beş yüz liraya iş bitiyor. Saç sakal. Ha burada sorun işte. Eee nasıl olacak şimdi? Adam anasını babasını sokağa akşama kadar köpek gezdiriyorsa, bebeğinden daha çok köpeğine değer veriyorsa ahir zamana düştük demektir. Ben de bunu eleştirdim. Şimdi hakikaten hocam da paylaşmıştı. Profesör birinin işte kedilerin ekolojik dengesi bozuldu. Her yeri fare bastı vesaire. Profesör ha. Ben şimdi başıma bir profesör koysam beni dinleyeceksiniz de. Başımda sarık olunca lan acaba mı diyorsunuz yani? Ama bak ta yıllar evvel söyledim ben bunu. Niye? Ehl-i sünnet vel'Cemaat feraseti.